Gençler merhabalar. Günün fizik, kimya ve biyoloji sorularının on ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuz fizikten bir paralel levhalar sorusu. İkinci sorumuz kimyadan K Ç sorusu arkadaşlar. Güzel bir yorum sorusu. Üçüncü soru ise bitki fizyolojisi ile ilgili arkadaşlar. Organik moleküllerin taşınması ile ilgili çok güzel bir yorum sorusu. Ayrıntılı bir şekilde, öğretici bir şekilde çözmeye çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle paralel levhalar kısmında arkadaşlar birkaç bilgiyi size vermek istiyorum. İyi bakın nasıl çözdüğüme. Şöyle ben yan tarafta bir tane daha kendim soru yazmak istiyorum sizlere. Olayı daha iyi anlatabilmek için. Şöyle olsun. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar soruda ikinci üreticinin yönü ters bağlanmış. Onu ben düzeltiyorum. Yani birincisi eksi olacak, ikincisi artı olacak. Bu şekilde değiştiriyorum. Şimdi önemli olan soruda arkadaşlar nasıl bir yaklaşım yapacağımız. Atıyorum buradaki ener, e, gerilimimiz altmış volt olsun. Ve arkadaşlar şurası artı. Dikkat ederseniz eksi. Hatta şöyle yapalım şurayı. Eksi artı yapalım. İyi bakın nasıl çözdüğüme. Şu levha artı yüklenecektir. Şu levha ise arkadaşlar üreticinin eksisine bağlı olduğu için eksi yüklenecektir. Ben şimdi şuradan artı Q yükünü serbest bıraktığımda dikkat ederseniz arkadaşlar artıdan eksiye doğru bir elektriksel alan oluşacak. Ve bu elektriksel alan şu artı yüklü cisme kendi yönünde bir kuvvet uygulayacak. Ve bu cisim arkadaşlar levhalar arasındaki şu gösterdiğim noktaya gelene kadar hızlanacaktır. Yani buradaki enerjisi arkadaşlar potansiyeliyle doğru orantılıdır. Potansiyel altmış volt olduğuna göre tam şu L noktasındaki enerjisinin altmış E olduğunu söyleyebiliriz. Aradaki yoldan bağımsız olarak söylüyorum. Yani şu D'den bağımsızdır şu levhalar arasındaki enerji. Şimdi altmışlık bir enerji ile girdik içeri arkadaşlar. İkinci levhaya dikkat ederseniz arkadaşlar ikinci alanda eksiye artı yani zıt bağlanmış. O zaman cisim burada yavaşlamaya başlayacaktır. Belki gidip çarpacak, belki de arada bir yerde duracaktır. Peki hocam biz burada nasıl yapacağız? Atıyorum arkadaşlar, dikkat edin. Şimdi buradaki gerilimimiz yüz volt olsun. Ve arkadaşlar şurası Yani ikinci bölgedeki şu alan arkadaşlar dikkat ederseniz levhalar arasındaki mesafe beş D olsun. Şimdi ben burayı beş parçaya ayırıyorum ikinci alanı. Her birini bir D olmak üzere. Şimdi bakın ne yapmaya çalışıyorum. Bakın yüzün beşe oranı kaç yapar? yirmi yapar değil mi? Yani şu gerilimi alıyorum. Şu levhalar arasındaki uzaklığın arkadaşlar kendisine oranlıyorum. yüz bölü beşten bakın beş D dedim oraya yirmi. Bu şu anlama gelir. Her bir aralıkta bunun enerjisi yirmi azalacaktır. Bakın yirmi azaldı, yirmi azaldı, yirmi azaldı. üç tane yirmiden tam olarak şu M noktasında bunun hızı arkadaşlar sıfır olacaktır. Şimdi soruya gelelim. İyi bakın. Burası yirmi voltsa o zaman cisim arkadaşlar K'dan L'ye kadar gelecek ve buradaki enerjisi ise arkadaşlar tam olarak ne olacak? yirmi E olacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya yirmi E'mizi yazdık. Gerilimi direkt olarak buradaki enerjiye attım. Şimdi bu ne, ne demiş arkadaşlar? Z noktasında bir an durmuş, yani hızı sıfırlanmış. Şuradaki hızının sıfır olması için her aralıkta on düşmesi gerekir. on, on daha düşerse bakın yirmi düşmüş olur. Toplam kapasitede bir burada on daha var. Yani şuranın hepsinin otuz olması gerekir. Bu durumda V iki otuz volttur deriz arkadaşlar. Bu şekilde pratik olarak hiçbir formüle işleme dayalı olmadan rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar dikkat edersek suda yine az çözünen bir A G O H gümüş hidroksit arkadaşlar tuzunun çözünme denklemi verilmiş ve sistem dengedeyken aynı sıcaklıkta ortama bir miktar H N O üç asidi ekleniyor arkadaşlar. Biliyoruz kezzap bu. Şimdi arkadaşlar ben size bunu yorumlamak istiyorum. İyi bakın. A G O H katısı A G artı O H eksi iyonları, hallerini yazmıyorum. Şimdi arkadaşlar biz buna ne ilave ediyoruz? Dikkat ederseniz H N O üç ilave ediyoruz. Yani bu sulu çözeltiye H iyonlarını biz verdiğimiz zaman arkadaşlar bu H ile O H ne olacak? Arkadaşlar nötrleşecek ve nötrleşip arkadaşlar tabii ki ne oluşturacak? Su oluşturacak H ile O H. Bu durumda O H iyonlarının derişimi azalacaktır. Arkadaşlar dikkat ederseniz oklar çift yönlü. Yani bu bir denge tepkimesi. Arkadaşlar sistem ne yapacak? O H'ın azalan derişimini artırmak için bakın sistem sağa doğru kayacaktır. Yani A G O H katısı dikkat ederseniz sağ tarafa arkadaşlar kaydı. Yani çözünürlüğü artacaktır.
Evet. Çözünürlüğünün arttığını, A G O H katısının azalacağını söyleyebiliriz. Çünkü sistem sağa kaydı. Yani burada katı miktarı azalacaktır arkadaşlar. Ama K Ç değeri sıcaklığa bağlı bir değerdir. Bir denge sabitidir. Arkadaşlar aynı sıcaklık demiş soru kalıbında. Aynı sıcaklık dediği için K Ç de sabittir diye hemen yorumumu yapabilirim. Şimdi öncüllere bakalım. A G O H katı kütlesi azalır demiş arkadaşlar. Biz zaten bunun azaldığını söyledik. Denge sağa kaydı. A G artı iyon derişimleri artar. Evet arkadaşlar, sistem sağa kayarsa bakın sağ tarafta A G var. Yani katı olan A G, A G artı iyonlarına dönüşmüştür. Bu durumda iki de doğrudur. K Ç artar diyor arkadaşlar. Yalanın büyüğünü burada atıyor. K Ç değişmez. Cevap bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtik. Bir biyoloji sorusu arkadaşlar. Bitki fizyolojisi. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Fanus içine kapatılmış kapalı tohumlu bir bitki fidesi yanda gösterilmiş. Bu düzeneye vana yardımıyla dışarıdan izotop karbon atomu içeren karbondioksitler verilmiş arkadaşlar. Bir süre sonra yapılan incelemelerde işaretli karbon atomu meyve kabuğundaki hücrelerin çeper maddesinde tespit edilmiş. Yani arkadaşlar hücrelerin çeperinde bitkilerde ne vardır biliyoruz. Selüloz var. İşte arkadaşlar yani bu karbon bir şekilde dönüşümlerle arkadaşlar nereye katılmış? Selülozun yapısına katılmış. E, selüloza baktığımızda glikozlardan oluşur arkadaşlar. O zaman önce karbon glikozlara katılacak ve glikozlar da neye dönüşecek? Selüloza dönüşecek ve selülozu oluşturacaklar arkadaşlar. Şimdi buradaki bu deney sürecinde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi üçüncü sırada yer alır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bitkilerin şöyle ben şöyle yaprak kısmını şöyle bir göstermek istiyorum. Dikkat ederseniz yapraklarda arkadaşlar nelerimiz var? Stomalarımız var, doğru mu? Evet. Karbondioksit öncelikle bu bitkinin arkadaşlar stomalarına giriş yapacaktır. Şimdi yaprağın şöyle bir kesitine baktığımız zaman üst ve alt epidermisler var arkadaşlar. Şöyle hızlıca gösteriyorum. Bakın bunun dışında şurada parankima dediğimiz özümleme parankimaları vardır. Palizat ve sünger parankimaları. Şurada ise arkadaşlar iletim doku vardır. Ksilem ve floem. Şurası işte iletim doku olsun. Şunlar da palizat parankiması olsun. Ve arkadaşlar şurada da stomalarımız var. Üstte ve altta epidermiste arkadaşlar. Şimdi şu bölge Bizim için mezofil tabakasıdır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Mezofil tabakası. Evet. Şimdi ben ne dedim? Karbondioksit arkadaşlar stomalar alacak. O zaman stomalardan karbondioksitin arkadaşlar girişi önce bir gerçekleşecek. Bu birinci sıradaki olay olacak. Daha sonra arkadaşlar dikkat ederseniz hala karbondioksit yani glikoz oluşmadı. Bu yüzden işaretli karbondioksit arkadaşlar difüzyonla özümleme parankimasına geçer. Yani şu stomalardan arkadaşlar şu nereye geçecek? Bakın şuradaki parankima hücrelerine yani palizat ya da sünger parankimasına geçecek. Bu da ikinci sıradaki olaydır arkadaşlar. Daha sonra dikkat ederseniz özümleme parankimaları unutmayın fotosentezin yapıldığı hücrelerdir. Bunlar palizat ve sünger parankimasıdır dedim arkadaşlar. Unutmuyoruz. O zaman burada karbondioksit neye dönüşecek? Glikoza dönüşecek arkadaşlar. Böylece fotosentez tepkimeleri sonucunda glikozumuz oluşmuş oldu. Glikoz arkadaşlar organik bir besindir. Dolayısıyla bunun arkadaşlar artık taşınması için organik maddelerin taşınmasını sağlayan floem arkadaşlar hücrelerinin kalburlu borularına geçiş yapacaktır arkadaşlar. Yani şöyle floemi gösterelim. Şurada bizim arkadaşlar özümleme parankiması hücrelerinden glikozu nereye verdik? Floem'e verdik. Basınç akış teorisine göre arkadaşlar şurada da ksilem olsun şu sol tarafta. Burada ne olacaktır? Glikoz artışına bağlı olarak ozmotik basınç artacaktır ve su oranı burada azalacaktır. O zaman arkadaşlar ksilemden hemen çoktan aza doğru ozmozla buradan su nereye geçecektir? Kalburlu borulara geçecektir. Ve buradaki sıvı artışı arkadaşlar aşağı doğru bir ne yaratacaktır? Basınç farkından dolayı arkadaşlar buradaki glikozumuz floemde taşınacak ve arkadaşlar işte bu kök ya da işte arkadaşlar dallarda bulunan meyvelere gidip oradaki arkadaşlar havuz hücrede ne olacak? Depolanacak ve orada glikoz neye dönüşecektir? Selüloza dönüşecektir. İşte olay bu. Yani üçüncü sırada arkadaşlar üçü, işaretli glikozun kalburlu hücrelere geçişi söz konusu. Çünkü özümleme parenkimasında glikoz dönüşümü gerçekleşti. Daha sonra glikoz kalburlu hücrelere geçmiş oldu arkadaşlar. İşaretli glikozun iletim dokudan epidermis hücrelerine geçişi, bu da dört olur. En sonunda da arkadaşlar selüloz sentezinde kullanılmak üzere gittiği için bu da beş olacaktır. Yani bize baştan üçüncü istendiği için cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bu seriler için güzel notlar tutabilirsiniz. Birçok, özellikle fizik, kimyada birçok bilgi veriyorum. Biyolojide de resmen konuyu anlatıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonraki F K B soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.